Biliyorsun Hamzacığım. Hadi bakalım. Gel. Şunun arkasına. Başka? O senin mahalleden arkadaşın. Nereden bir ana sınıfından mı? Ha? Şöyle bir
Tamam, dursun.
Top atmayan kaldı mı? Ha, o arkadaşın.
Çok güzel.
Çektim. Hoş pardon.
Bu Eymen, Kuzey bu. Gel. Şöyle gir. Güneşe bak.
Çok çabuk. Aşağıya bak, buraya in. Buraya in. Gel sen buraya. Gel, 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 gel. Gel. İn aşağıya. İn aşağıya.
Kızım Nisan 1. sınıfa başlayacak. Biz de onunla beraber burada o heyecanı paylaşıyoruz. Yani ben de tabii diğer tüm veliler gibi heyecanlıyım. Kendi okul yıllarıma döndüm, hani ilk günkü heyecan. Yine hatırladık o günleri. Çocuğum için ve diğer bütün çocuklar için en iyisini diliyorum. Aslında biraz bizim için rutin oldu. Zaten anaokuluna gittiği için alışık hani bu rutine. Zorlanmadık. Daha önce anaokulunda okuduğu için kendi özgüveni de yerinde bu konuda. Heyecan da yapmadı. Çok istekliydi okula gelmek için. Öyle de oldu yani. Sanırım bu sene uygulama değişmiş. Geçen senelere kadar bir hafta boyunca geliyormuş çocuklar okula ama bu hafta öğretmenlerin de eğitimi olduğu söylendi. Seminerleri olduğu söylendi. O yüzden 2 gün getireceğiz. Tabii ki de diğer kendi yaşlarından büyük çocuklarla bir arada hemen bir araya gelemeyecekleridir içindir belki. İlk başta kendi yaş gruplarıyla burada yalnız kalmaları onlar için daha avantajlı olacağını düşünüyorum ben veli olarak.
Heyecanlıyım. Mutluyum da, çok da eğleniyorum. Hiç beklemediğim şeyler oldu. Sınıfı ben bu kadar güzel beklemiyordum. Bu kadar çok arkadaş beklemiyordum. Okulun böyle olacağını da beklemiyordum. Çok sevdim. Güzel hazırlandım. Çok da eğlendim hazırlanırken.
Ana sınıfında oğlum var. Yeni kaydolduk bugün. Çok heyecanlıyız. Aslında bir yıl okumuştu ama bu abimizin okulu. Okulumuzu çok sevdiğimiz için buraya kaydettirdik. Heyecanlıyız. Yeni geleneksel oyunların oynanması da çok hoşumuza gitti. O da ayrı bir güzellik katmış. Teşekkür ediyoruz buradan.
Çok heyecanlıydı. Abisinin okuluna gitmek onun için de ayrı bir önemliydi. O yüzden çok heyecanlıydı daha önce okula gitmesine rağmen. Erkenden kalktı. Normalde zor kalkan bir çocuktur ama okul başladı, hadi geç kalmayayım deyince erkenden kalktı. Kahvaltımızı yapıp geldik. Okula girişte de anne kalbim ağrıyor sanki dedi. Dedim heyecandandır, yavaş yavaş oyunlarla yatıştırmaya çalışıyor kendini. Açısından çok güzel olmuş. Geleneksel oyunları çocuklarımın öğrenmesi çok hoşuma gitti özellikle. Hani normalde artık toplumsal olarak dışarıda bahçede oyun oynayan çocuklar yok maalesef. Tablet, televizyonla evde sıkılan çocuklar var. İnşallah böyle devam eder. Bol bol bizim eskiden çocukken oynadığımız oyunları oynamaya devam ederler diyorum.
Okulu çok seviyorum.